Hayatında köşe başlarına geleceğin anlar olacak. Ya Allah'ı gücendireceğim ya insanları gücendireceğim. Bu ameli işlersem, ben bu ibadeti yaparsam, bu ilim tahsiline devam edersem, sohbete gidersem ya babamı gücendireceğim ya Allah'ı gücendireceğim. Bak bu, bu bir çaprazdır. Köşede kaldın şimdi. Yol ikiye ayrıldı. Ya babanı gücendireceksin ya Allah'ı. Ya hanımını ya Allah'ı. Ya oğlunu ya Allah'ı. Bir tercih yapacaksın. Muhammed Aleyhisselam'dan bir tane hadis-i şerif okuyacağım. Bu hadis-i şerifi lütfen çok iyi dinleyin. Kime karşı kimi tercih ediyorsunuz? Herkes kendisini çek etsin. Övgüler ve selam efendime, Allah'ın peygamberi buyurdu. Kim insanların gücenmesini göze alarak Allah'ın rızasını gözetirse Allah ondan razı olur ve insanları da ondan razı eder. İnsanların gücenmesini göze alarak, patronun sana diyor ki ya benim çalıştığım iş yerinde namaz kılmanı istemiyorum. Bak orta seviyede bir yere geldin. Eğer müdürlüğü istiyorsan bu benim şirketimde namaz kılmayacaksın diyor. Şimdi bu da önünde iki tane seçenek var. Ya kendisine o aklı, o eli ayağı veren Allah'a itaat edecek, namazından taviz vermeyecek, kariyerini bir tarafa atacak. Ya da o adamı razı etmek için Allah'ın emrini çiğneyecek. Seni o adam yaratmadı, sana rızkını o vermiyor. O sadece Allah'ın kıldığı bir vesile, bir aracı. O ilah değil o. Er-rızku alallah diyor Allah Teala. Rızık Allah'tadır. Allah'ta. Onlar vesilelerdir. Sen ne yaptın vesileyi kırmayayım diye Allah'ın hükmünü, Allah'ın emrini kırdın ve yetmişten fazla yerde geçen namaz emrini insana tercih ettin. Allah'a kırdın. Allah'sa Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından diyor ki Allah ondan razı olur, insanları da ondan razı eder. Bu adam o patronu dinlemezse kusura bakma abi, Ahmet abi, İsmail abi kusura bakma. Evet seni çok seviyorum, işime de çok bağlıyım, görüyorsun ne kadar iyi çalıştığımı ama Allah'ımı senden daha çok seviyorum. Bana sahip olduğum her şeyi Allah verdi. Emirlerini çiğneyemem. Sadece farzları bile olsa ben bu iş yerinde kılmak zorundayım. Bana göz yumacaksın. Adamlar çay kahve içiyor, adamlar tuvalete gidiyor, adamlar sigara molası veriyor. Ben namaz molası vermek zorundayım. Rabbime itaat etmek zorundayım derse Allah onun kalbine kimin sevgisini verir kardeşler? Bu kulun sevgisini verir ve saygı duyar. Saygı duyuyor. Tamam be, devam et der. Böyle yüzlerce mesaj aldım. Taviz vermeyen kullara Allah yardım eder. Devam etti Muhammed Aleyhisselam. Kim de Allah'ın gücenmesini göze alarak insanların rızasını gözetirse Allah ona gücenir ve insanları da ondan gücendirir. Patronun gönlünü yaptın. Tamam be, seni mi kıracağım abi? Bıraktım namazı be. Bıraktım. Ver bana kariyeri. Sana öbür tarafta bir kariyer verecekler. Patlayacaksın, patlayacak öbür tarafta. Öyle bir kariyer verecekler sana. Hiçbir kariyer cehenneme girmeye değmez. Hiçbir diyorum bak, hepsi. Bütün üst derece kariyerleri düşün. Müthiş bir dünyanın en kaliteli futbolcususun. Kariyer zirvede. Her hafta millet senden bahsediyor. Bütün dünya senden bahsediyor. Senin tweetlerin paylaşılıyor. Senin resimlerin haber sayfalarında. Ama Müslüman değilsin. yirmi sene sonra, otuz sene sonra işin bitti, öldün. Ne olacak? Futbol topuyla gömseler bile Münkerle Nekir'den kurtulamayacaksın. Ünlü bir futbolcu vasiyet vermiş ki beni futbol topuyla gömün. Kendimi daha iyi hissedeceğime eminim diyor. Nasıl şaşkın insanlar var ya. Arjantin'de bir şehirde Maradona'nın tanrı ilan edildiği bir kilise kurulmuş. Bak bak bu haberi ya altı ay önce ya bir sene önce okudum internet sitesinden. Arjantin'de bir kilisede olmuş bu. Bir şehirde bir kilise yapmışlar. Kocaman bir kilise. Kiliselerde ne olur? Tanrı olarak İsa'yı koyarlar oraya. Yanında da Meryem. İki tane tanrı. Allah'ı şekle koyamazlar. Meryem'le İsa'yı koyarlar. Allah'ın selamı o ikisinin üstüne olsun.
Fakat oraya ne Meryem'i koymuşlar ne İsa'yı koymuşlar. Maradona'yı koymuşlar. Maradona. Bir de elinde top. Top böyle duruyor. Maradona'ya tanrı gibi geliyorlar, orada tapıyorlar. Böyle duruyorlar Maradona'nın karşısında. Allah'ım ya Rabbim, şu şaşkınlığa bakın ya. Kendi ürettikleri tanrılar, kendi ürettikleri zanlarla ortaya çıkarttıkları yeni yeni türlü türlü ilahlar. Hindistan'da olduğu gibi işte. Uyumazsan Allah'ın dinine yeni yeni dinler uydurursun. Hadise budur. Hayatında köşe başlarına geleceğin anlar olacak. Ya Allah'ı gücendireceğim ya insanları gücendireceğim. Bu ameli işlersem, ben bu ibadeti yaparsam, bu ilim tahsiline devam edersem, sohbete gidersem ya babamı gücendireceğim ya Allah'ı gücendireceğim. Bak bu, bu bir çaprazdır. Köşede kaldın şimdi. Yol ikiye ayrıldı. Ya babanı gücendireceksin ya Allah'ı. Ya hanımını ya Allah'ı. Ya karını ya Allah'ı. Ya oğlunu ya Allah'ı. Bir tercih yapacaksın. Bu tercihin her zaman Allah Teala olmak zorunda. Çünkü sana sahip olduğun nimetleri insanlar vermediler. Bir kere bunu hafızanın en derin köşesine kazı. Subliminal vermiyorum. Açık veriyorum, açık. Subliminal vermiyorum. Açık mesaj veriyorum ben. Hafızanın köşesine şunu kazı. Sana sahip olduğun bu dünyada ne nimet varsa, hocam benim bir şeyim yok ki. Hiçbir şeyim yok benim bu dünyada. Evladım senin gözlerin yok mu iki tane göz? Şu gözler için trilyonlarını verecek zenginler var ya. Adamın gözleri gitmiş. Eli de kör olmuş adam ama trilyonları var. De ki o adama teklif sun. Bütün malını mülkünü bana ver, iki tane göz vereceğim sana de. Verir mi vermez mi? Biraz kafası çalışıyorsa bütün malını mülkünü verir. İşte bak Allah sana o gözleri bedavaya verdi. Annem babam vermedi, onlar vesiledir. Aynı rızkın sana gelmesi gibi. İşte bunu, bunu hafızana kazıdığın zaman asla ve kat'a Allah'ı gücendirmezsin. Ama sen ne yapıyorsun? Elalem ne der diye hanımına tesettürü tavsiye etmiyorsun. Ya şimdi hanıma tesettürü tavsiye edersek annesi şöyle der, babası şöyle der, benim babam şöyle bakar, arkadaşlarım ne der? Seni bu insanlar mı yarattı ya? Ne demek bu? Elalem ne der diyorsun, Allah'ı gücendiriyorsun. Elalem ne der diye sakal bırakmıyorsun. Hala sinek kaydı. Dikkat et, o sinekler bir gün düşüp de bacaklarını kırmasınlar. Bunun vebalini ödeyemezsin bir tarafta. Sinek buraya konacağım derken çıp, ayağa kayıyor, <laughs> aşağı düşüyor. Bacağını kırarsa bunun vebalini ahirette ödeyemezsin, haberin olsun. O sinek kaydı. Sinek kaydı yapmaz Müslüman. Bir iki numara bile olsa bırakır. Elalem ne der diye bırakmıyorsun. Elalem ne der deyip de namazları terk ediyorsun. Patron ne der deyip namazları terk ediyorsun. Elalem ne der deyip de yirmi beş yaşında otuz yaşında hacca gitmiyorsun. Param var, mali durumun yerinde. Ya şimdi bu kadar erken yaşta gidersem akrabalarım, benim sülalemde biraz erken yaşta gitmek ayıp karşılanır. Böyle insanlar var. Ben on altı yaşında namaza başladım. on dört yaşında namaz bana farz oldu. on altı yaşında beş vakit namaza başladım. İlmi sohbetlere gidince etkilendim. Hemen namaza başladım. İki sene içinde borcu ödedim. on altı yaşında namaza başladığımda benim akrabalarım bana dediler ki çok erken. otuz beş kırk yaşında normal olan budur evladım. otuz beşe kırka geldin mi bir hacca göndeririz seni. Orada bir tövbe yaparsın, namaza başlarsın. Bu budur dediler. Bak akıl veriyor. Bir nasihat ediyor akrabam. Bu nasihat makul bir nasihat mi? Değil. Neden? otuz beşe kırka kadar yaşayacağımı bana garantiledi bu adam bir kere. Kesin yaşarsın. Böyle bir şey yok. Ve borçlar devamlı birikiyor.
Diyelim ki kırk yaşında namaza başladın. Gerideki borçlar ne olacak? Nasıl kapatacaksın bunu? Sen mi kapatacaksın benim yerime? Yok, senin yüzüne bakmaz. Namaza başladığın zaman zaten insanların çoğunluğu yüzüne bakmıyor. Sohbete başladın mı, namaza başladın mı çoğunluğu arkadaşların seni terk ediyor. Sahtekarların hepsi gidiyor, sadıklar kalıyor. İyi futbolcunun, kaliteli futbolcunun bir tanesi şöyle demişti. Takımı küme düşmüştü. Çok kaliteli bir İtalyan takımı küme düşürdüler. Bütün yıldızlar kulübü terk etti. Topçulardan bir tanesi terk etmedi. Ona dediler ki niye sen bırakmadın? Bütün yıldızlar bıraktı takımı gitti. O da şöyle dedi. Futbolcular gider, adamlar kalır. Onlar futbolcu, ben adamım. Bu takıma gönlümü vermiş bir adamım dedi. Ve takımda kaldı. Sonra takım iki sene sonra birinci lige çıktı. altı yedi seneden birer sene şampiyon oluyor. Tabii genel kültürüm çok derin olduğu için <laughs> her mesele hakkında bilgim vardır elhamdülillah. <laughs> İşin latifesi bir tarafa kardeşler. Elalem ne der diye Allah'ı gücendirmeyin. Çünkü insanların çoğunu Allah Teala ayetlerde anlatmış. Bak, halkın çoğu kafirdir, halkın çoğu fasıktır, halkın çoğu müşriktir, insanların çoğu iman etmez, insanların çoğu inkarcıdır, çoğu gafildir, inananlar azdır, şükredenler azdır. Bunlar hep farklı farklı ayetler. Biz hep azınlığız ve kıyamete kadar da bu böyle devam edecek. Azınlık. Bu böyle de İslam garip geldi. Hadis-i şerifle teyit edeceğim. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. İslam garip geldi ve garip bir şekilde son bulacaktır. Kıyamete yakın zamanda Müslümanların üstüne kopmayacak kıyamet. Bir tane bile Müslüman kalmayacak. Aynen başladığı garipliğe dönecek. Son Müslüman da Allah tarafından öldürülünce o rüzgarla, belki de zehirli rüzgarla öldürülünce, hadis-i şeriflerde rüzgar der. Son Müslümanın canını o rüzgar alacak. Öldürüldükten sonra Allah Teala kıyameti kopartacak. Kıyamet Müslümanların üzerine kopmayacak. İşte kardeşler, zanna uyanlar, bana göre böyle diyenler, kendi kendilerine fikir üretenler gideceği yeri, gideceği sahili unutup yelkenliğe aşık oluyor. Bindiği yelkenliğe aşık oluyor. Bir insan gemiye niye biner? Bir yere gitmek için biner. O gemiye aşık olmak makul bir şey değildir. Senin amacın o gemiye aşık olmak değil. Seni götürmek istediği yere gitmek. Oraya gitmen lazım senin. Ama dinler insanları yaratıcıya götüren yelkenliler gibidir diyor Mevlana Celaleddin. İnsanların çoğunluğu yaratıcıyı unutur, yelkenliğe aşık olur. İşte bugün insanların büyük çoğunluğunun gaflette olmasının, dalalette olmasının büyük sebebi budur. Herkes bana göre şöyle diyor, bana göre böyle diyor.